Herkese yeniden merhaba. Ben Sema. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çocukluğu konuşacağız aslında. Her yolun sonu çocukluğa çıkar. Ve her yolun sonu, her terapinin sonu çocukluktur bir nevi. Ve, e, ne kadar terapi alırsanız alın, ne kadar analize girerseniz girin, çocukluğu halletmeden o terapi bitmez ve hep yarım kalır. Peki neden yarım kalıyordur? Neden çocukluğa gidilemiyordur? Birazcık bunları konuşacağız. Bu, bu konu hakkında kendi gözlemlerimi, kendi yorumlarımı, kendi okuduklarımı paylaşmak istiyorum bu podcast'te. O zaman hazırsak başlayalım. Öncelikle, e, psikanaliz hakkında çok fazla metin var. Çok fazla vaka var, çok fazla yazılan şeyler var, çok fazla sansasyonel şeyler var. Ama günün sonuna baktığımızda elimizde çok derin sentezler maalesef yok. Yani birçok metin var, ciltlerce yazılan kitaplar var, notlar var, vakaların derinlemesine incelemeleri var. Peki ana tema ne burada? Yani ne yapar gibisinden? Mesela ana tema olduğunda hani bir mesleği, bir alanı üç kelimeyle anlat dediğimizde psikanaliz nedir? Üç kelimeyle, beş kelimeyle, bir cümleyle nedir? Bunun cevabını kimse vermiyor. Yani kimsenin veremediğini görüyoruz. İşler böyle olunca da herkes böyle bir, bir masal, masal anlatılıyormuş gibi, e, halk efsanesiymiş gibi psikanaliz hakkında, e, cümleler kuruyor. Ki, e, ben de işin içine girmeden önce bildiğim çoğu şeyin aslında hayır ya bunlar doğru değilmiş, dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş olduğunu, değil olduğunu yani gördüm. Şimdi peki bana sorarsanız Sema nedir? Yani bize üç kelimeyle anlat dediğinizde veya bize bir cümleyle anlat dediğinizde psikanaliz çocukluğa gitmektir. Tamamen tek ana tema bu. Çocukluğu çözmektir. Çocukluk çözdüğünüz anda her şey zaten çözülüyor ve, e, bu ruhsal harita dediğimiz karmaşık olay çözülüyor. Şimdi, e, aslında iki rol var. Çocukluk ve yetişkinlik diye ben keskin çizgilerle ayırıyorum. Ve o ruhsal harita, çocukluk ruhsal haritasının üzerine kurduğunuz dünya tamamen temelini çocukluğa göre almış bir yapı. Yetişkinliğin her, e, noktasında çocukluğu görüyoruz biz aslında. Çocuklukta ne oldu? Bunu görüyoruz aslında. Temel amaçsa, psikanalizdeki temel amaçsa bu yapıyı çözmek. Yani dışarıda bir ev var, bir yapı var, bir bina var.
Ve bu bina mükemmel durabilir, harika durabilir. Bu binanın iç krokisine ulaşmaya çalışıyoruz. Temeline ve, e, bu bina nasıl bir iskelet üzerine kuruldu, bunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Peki bu, bunu kim yapıyor? Psikanalist mi yapıyor? Analist mi yapıyor bunu? Hayır, bunu danışan kendi kendine yapmak zorunda. Analistin dediği her şey, ben seni burada aynalayacağım ve söylediğin her şeye tekrar ve tekrar bakalım. Ben senin nereye bakman gerektiğini söyleyeceğim. Yani bir mentor eşliğinde bulmaca çözüyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ve, e, bu dünyanın en zor şeyi arkadaşlar. Yani dünyadaki en zor şey bence psikanalizden geçmek denilebilir. En zor şeylerden biri değil mi? Tam çok iddialı olmasın o cümle. Çok zor bir deneyim. Yani temel ana fikir, temel yol rotası dışarıdaki her şeyi yıkmak. O binanın tüm betonsal yapılarını, pencerelerini, yapıyı, her şeyi yıkıp içerideki iskelete ulaşıp iskeletteki yanlışları düzeltmek veya iskelet, iskeletteki çarpıklıkları düzeltmek. Şimdi analizin her evresinde, psikanalizin her konuşmasındaki içsel malzeme çocukluk. Yani her kurulan cümle aslında çocuklukla ilgili çok derin bilgiler veriyor bize. Her kök inanç, her hayatla ilgili bakış açısı, kendimizle ilgili düşüncelerimiz ve kendimizi hayatta koyduğumuz her konum, ilişkiler ve çocukluğumuzdaki evde ne gördüğümüz, ilişkileri, anne ve babayı nasıl yorumladığımız, bunlar, e, tamamen o iskeleti oluşturuyor. Ve orada duyulmuş bir mesaj, görülmüş bir olay belki de tüm hayatınızı şekillendiriyor. İşte o yüzden çok önemli bir söz var ya, psikanaliz çok büyük bir şanstır diye. Yani geçen arkadaşımla bunu konuşuyoruz ya, psikanaliz yapılamasaydı ve geçmişe inilemeseydi, çocukluğa inilemeseydi ve sadece bir kadere sahip olacaktık. Yani o zaman kader kavramı gerçek olacaktı. Bir kader var ve sen bu döngüden çıkamayacaksın. Buna göre yaşayacaksın diyecektik. Ee, şimdi geçenlerde şöyle bir olay oldu. Bunu ben örneklendirmek istiyorum. Ben de e, yaklaşık bir ay bir kriz anı ortaya çıktı psikanaliz sürecimde. Bu kriz anı tabii ki de bir anksiyete ile ortaya çıktı ve ben bu anksiyeteyi tamamen çözemiyorum. Yani tamamen böyle huzursuz bir şekilde stres, anksiyete, panik atak her şey bir anda hayatıma giriverdi. Ve ben normalde bu duyguyu yani hayatımda yaşamıyordum. Ben de semptom depresyondu daha çok. Ama semptom olarak bu sefer e, içsel malzemenin semptomu olarak anksiyete ve kaygı çıkmaya başladı.
Ve ben, e, şunu düşünüyorum sürekli. Vücudumda acaba böcekler mi var? E, işte böcekler vücudumda geziniyorlar gibi, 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 gibi. Bunu sürekli düşünüyorum ama bunun gerçek olmadığını biliyorum ama beynim bana bunu inandırıyor bir şekilde. Yani beyin diyor ki hayır, böyle bir şey gerçek ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Tabii ki de bu devam ediyor. Seanslar devam ediyor. Devam ediyor. Bu sorun devam ediyor ve çözülemiyor. Çünkü bilinç dışı çözümlemesi yapıyoruz ama bilinç dışı kendini ele vermiyor bir türlü. Günler geçiyor ve ben hala çok kötüyüm. Günler geçiyor ve ben hala çok kötüyüm ve en son dedim ki ben bununla baş edemiyorum. Gerçekten bu hangi malzeme acaba diye. O sıra annemle falan konuşuyoruz. O dönemlerde full annemle konuşuyoruz ve şunu fark ettim. Psikanalizden sonra annemle ilişkimiz inanılmaz iyiye gitti. Yani mükemmel bir ilişkiye dönüştü. Ee, ve benim psikanalizimden sonra annemin de analizi oldu aslında. Yani bu inanılmaz bir başarı bence. Sonra benim vücudumda dedim ya yapay kaşınmalar bir ay devam etti. Ve sonra geçtiğimiz günlerde ben rüyamda bir şey gördüm. Bir çocukluğuma ait bir anı gördüm. Bu anının ana teması böcek, annem ve ben. Ve bir başkası aslında. Dörtlü bir çember var ve bu anıdan sonra da bir anda çözüldü. Problem çıktı hayatımdan. O anksiyete, huzursuzluk, her şey gitti. Aslında oradaki ana tema şu. Ya ben hayatımda bir problem yaşıyorum ve bu problemde bir kişi ve bir böcek var. Bu ikisi bağlantılı ve orada anneme gidiyorum ben. Anne bu problemi çözer misin diye ve annemin orada beni korumadığını görüyorum. Burada vücut ve beyin şunu düşünüyor. O zaman ben bu dünyada korumasızdım, yani savunulmuyorum deyip böyle bir garip bir sarmal oluşturuyor ve bunu kaydediyor. Peki bir gün Sema psikanalize girerse ne olur? Bu sarmal açığa çıkar ve <laughs> aslında psikanalize girdiğinizde çok random geçmiş anıları hatırlayıp gidip ailenize söylüyorsunuz. İşte geçmişte şöyle bir şey olmuştu dediğinizde aileniz diyor ki e, nasıl ya, böyle bir şey olmuş muydu gerçekten e, dediğinde az siz birçok örnek verdiğinizde evet diyor, öyle bir olay hatırlıyor gibiyim ama sen bunu nasıl hatırlıyorsun dediğinizde siz de psikanalizden dolayı o malzemeleri hatırlıyorum diyorsunuz. Bu olay olduğundaysa tabii ki bu kaşıntı olayının kökenindeki olay olduğundaysa ben dört veya beş yaşlarındaydım ve o olay çözülmemiş yani bilinç dışıma, beynime duygusal anlamda negatif olarak kaydedilmiş ve bunu bunun bana etkisi yetişkinlikte de devam ediyor. Yani ben artık şu an bir yetişkinim, çocukluğun bende bir etkisi yok dediğimizde orada bilinç dışı, bilinç dışı geliyor ve diyor ki E, evet sen öyle zannetmeye devam et ama ben sana öyle bir sorun vereceğim ki, öyle bir, e, hayatına gireceğim ki beni inkar edemeyeceksin dediğinde, e, beyin aslında o anıyı böceklere direnmek, vücudumun her yerinde böcek var ve ben bu böceklerden kurtulamıyorum diyerek kaydetmiş. Aslında olay hiç öyle bir şey değildi, bambaşka bir şeydi ama çocukluk zihni, çocukluk mantığı ki çocuklukta mantık nasıl çalışıyor bilmiyorum. O anıyı çok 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 farklı kaydetmiş ve yetişkinliğe getirdiğinde siz yetişkinlikte o anıyı hiçbir şekilde çözemiyorsunuz. Bir ay, yani yaklaşık bir ay bu problem çözülmedi. Peki neden, neden psikanaliz yani? Ben bunu da söyleyeyim yani. Neden psikanaliz? Neden ki? Neden böyle işte yok bir ay kaşıntı çektim. Yok işte şöyle bir anksiyete çektim. Şöyle bir şey yaşadım. Bunlara ne gerek var? Yani değil mi? Neden yapıyoruz ki işte o sen hayatında devam et sağlıklı bir şekilde. İyi de e, ben bunu seçmiyorum ya. Ben hayatımda bilinç dışımın beni etkilediği, çocukluğumdaki yanlış krokilerin veya çocukluğumda iyi de olsa benim seçmediğim krokilerin benim tüm hayatımı kontrol etmesini ben istemiyorum, seçmiyorum. Yani bu psikanaliz bir nevi ruhsal anlamda e, sizin istemediğiniz tüm malzemeyi çıkarıyor ve istediğiniz malzemeler kalıyor. Ya istediğiniz biçim, istediğiniz yaşam şekli kalıyor. İstemediğiniz malzemelerden kurtuluyorsunuz. Hayır, ben bunu istemiyorum. O anıyı, yani annemin o anki belki de farkında olmadan yaptığı bir hareketin bende nefret uyandırmasını ben istemiyorum. Ki çocuk olarak ondan nefret etmişim. Yani çocuk olarak o hareketinden nefret etmişim mesela. Ben yetişkinlikte bu yükü taşımak istemiyorum yani. Veya bu kadar çocukluk anlamında çocukların hani korunduğu bir dünyada mı yaşıyoruz? Çocukluk gerçekten korunuyor mu? Ben normal hayatta gözlem yaptığımda, böyle çocukları gözlemlediğimde, anne ve çocuk ilişkilerini, anne baba çocuk ilişkilerini baktığımda diyorum rezalet. Yani anne baba <laughs> rezalet yani böyle bir e, çünkü onlar şunu düşünüyor. Ben çocuğumla konuşurum, çocuğa her şeyi yaparım. Bunlar zaten büyüdüğünde ben onunla normal iki insan gibi konuşacağım. Şu an ben onun babası veya annesiyim zaten. Onun otoriter anlamda yöneticisi benim gibi düşünüyor anne baba. Ama bilinç dışı kayıt tutuyor. Yani bunu siz nasıl şey yapamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz? Bilinç dışı kapı gibi kayıt tutuyor. Yani bu şey vardır ya böyle e, bir mekana girersiniz böyle orada bir tane yazı yazar. Bu işletme yirmi dört saat kameralarla izlenmektedir yazar ve siz orada bir onu okuduğunuzda kafanızda acaba kamera nerede diye düşünürsünüz veya ben hemen direkt kameraya bakıp şey yapıyorum, hani ben senin beni izlediğini biliyorum moduna giriyorum.
Bir bebek dünyaya geldiğinde aslında şu yazıyla dünyaya geliyor. Bugünden itibaren yaptığınız her şeyi kaydediyorum. Yani bilinç dışım affetmez dediğinizde bunu bilmiyor toplum, kültür. Yani o çocuğun kayıt tuttuğunu, bilinç dışının kayıt tuttuğunu ve ileride farkında olmadan çocuğunuz size nefret kusmasa bile hayatını sabote ederek sizi mahvedecek. Ve ben bu örnekleri de görüyorum. Yani çok fazla görüyorum. Sabotajın, bilinç dışı sabotajının ne olduğunu bildiğim için sabote etme olayının hayatımızı sabote ederek aslında anne babayı cezalandırma ki bu cezalandırmada siz çocukken anne baba sizi cezalandırıl-, cezalandırdığı için geliyor bir nevi. Bunu da görüyorum mesela. Ama bunu normal bir insanın görmesi muhtemel değil. Göremez. Çünkü bilinç dışı inkar ediliyor. Ee, işte o yüzden hani başa dönecek olursam o yüzden psikanalize giriyorum. Ya ben geçmişin yanlış krokilerini taşımak istemiyorum. Ben geçmişin, e, izlerini taşımak istemiyorum hayatımda. Evet, gerçekten zor bir süreç. Yani tüm içinizdeki kasırgaların, e, fırtınaların, e, iklimsel problemlerin dışarıya çıkarıldığı bir süreç ve bazen şunu da sorguladım. Yok artık gerçekten böyle bir malzeme var mı ya içimde diye sorguladığımda, e, temel ola-, olarak psikanalizden sonra kendimi çok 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 huzurlu ve çok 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 mutlu hissediyorum. Yani aslında huzurlu hissediyorum diyebilirim. Ve, e, şunu söylemek istiyorum. Yani bir gün psikanalize girmek isterseniz, böyle bir fırsat, böyle bir şans yakalarsanız ki psikanaliz çok büyük bir şanstır. Hayatınızda şunu düşünebilirsiniz. Ee, işte psikanalize girdiniz veya gireceksiniz. Bunu işte şu anda mümkün değil, şu anda girmek istemiyorum, şu an istemiyorum, şu an değil diye ertelediğinizde veya benim ihtiyacım yok dediğinizde ki bu yanılgıya sakın düşmeyin. Benim ihtiyacım yok yanılgısına sakın düşmeyin. Ee, şunu dersiniz, yani hayat zaten böyle bir fırsatı benim önüme getirecek. Yani böyle bir fırsat geldiyse önüme zaten gelir dediğinizde aslında o fırsatı çok büyük tepiyor olabilirsiniz. Yani o gün ilk ve son şansınız olabilir. O gün Alaaddin'in lambasından cin <laughs> çıkmış olabilir ve son dilek hakkınız olabilir. Yani ayağınıza tüm, e, hayatınızı geri kazanabileceğiniz bir şans getiriliyor. Ee, şimdi her insanın şöyle bir özelliği var. Her insanın çok değişik, spesifik özellikleri vardır. Her insanda böyle vardır. Yani benim mesela, e, abim var.
Kendisi üç dakika içinde herkesi güldürebilir. Ortamdaki herkesi güldürebilir ve siz üç dakika içinde onu, onun, ııı, aurasına ve büyüsüne kapılabilirsiniz. Ve bazen şey diyorum, abi o kadar iyisin ki, hani abime şey diyorum yani o kadar iyisin ki senin yüzünden çok iyi erkekler bile bana iyi gelmiyor. Çünkü böyle bir abin var. O yüzden böyle bir çok iyi, çok espritüel, çok sempatik, çok aurası yüksek bir abin var. O yüzden diyorum diğer erkekleri beğenemiyorum diyorum. Mesela, eee, veya annem çok iyi yemek yapar. O yüzden annem çok iyi yemek yaptığı için ben çoğu yemeği beğenemiyorum. Çünkü düşünsenize hayatınızda yani böyle birisi var, anladınız mı? O yüzden, eee, onu beğenemiyorsunuz. Yani bunlar işte her insanın iyi özellikleri. Mesela bende de şey vardır, imkanları iyi görebilme. Hani şunu söyleyer, söylerim bak bunu yaparsan on yıl sonra için çok iyi olacak bak bu. Mesela arkadaşım, arkadaşlarıma kriz yönetimiyle ilgili şunu söylüyorum bak. Şunu yaparsan yedi yıl sonra sana çok iyi gelebilir bu falan gibi. Ve mesela şu an bana hayatımda çok değiştirdiğim şeyler için şey diyorum. Bunun yatırımını beş yıl önce yapmıştım biliyor musun <laughs> falan gibi. Hani önceden gördüm ve şu an için yatırım yaptım. Veya diyorum ki işte, eee, evet atıyorum şu olay senin yirmi yıl sonranı etkileyecek bak bunu göreceksin dediğimizde. Ve ben psikanaliz hakkında da şöyle bir şey gördüm. Yani psikanalize girerken hayatımda gerçekten yetmiş tane olumsuz şey vardı. Yani psikanalize girmem imkansızdı o dönemde. Çünkü kötüydü yani her şey ve o an şunu söyledim. Sema bu senin elli yıl sonranı etkileyecek. Bu aptal sorunlara kapılıp yani yetmiş tane problemin, yani her problemin belli bir kotası, süresi vardır. Yani biri iki aylıktır, biri bir aylıktır, biri üç aylıktır, birisi bir, bir saatliktir. Birisi iki yıllıktır sallıyorum ama hiçbiri elli yıllık değildir. Dedim ki yani elli yıllık bir yatırımı veya yüz yıllık bir yatırımı veya insanlık için bir yatırımı dedim tepip gidip bu aptal sorunlara mı sığınacaksın dediğimde orada evet orada mükemmeldi. Yani mükemmel bir karar verdim ve insanlar da şunu yapıyor aslında. Psikanaliz konusunda ya ben bir şekilde hallederim, işte içsel anlamda yaparım dediğinde, birçok fırsatı geri teptiğinde veya ertelediğinde, eee, ki zaten psikanaliz yoğun bir süreç, kolay bir süreç değil. Ama sizin tüm hayatınızı etkileyen bir süreç. Yani psikanaliz demek şu demek değil. Ben psikanalize girdim, analiz yaptırdım. E değil yani. Ne oldu değil. Yani tüm hayatınızı satın aldığınız, tekrar satın aldığınız bir eylem olduğu için O anki problemlere veya koşullara bakmanız gerekiyor mu? Orası tartışılır. Bununla ilgili yani çok uzun bir başlık açtım aslında. Bu başlık gerekiyor. Biraz böyle sorgulamak gerekiyor. Bu açıdan bakmak gerekiyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Her yolun sonu çocukluktur. Tıpkı yolun başı olduğu gibi. Bence bu her şeyi özetler nitelikte. Ee, tüm klişeleşmiş ifadelerin cevabını vermeye çalıştım. Neden işte her şey çocukluktur, çocukluğa inmemiz gerekiyor, çocukluğa bakmamız gerekiyor ifadesini. Ee, bir genel sentez yapmak istedim aslında bu podcast'te. Öyleyse yavaş yavaş bitirelim diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben Sema Nur. Bu bölüm çok güzel şeyler konuştuk birlikte. Görüşürüz.